Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Big Bass Bonanza'dayım. Hesabıma 10.000 liramı yükledim geldim. Hiç lafı uzatmadan seriden oyuna geçiyorum. Ama öncelikle etkinliğimizi hatırlatalım. Etkinliğimiz Battlefield'den arkadaşlar. Battlefield herkese Sugar Rush oyununda 100 free spin veriyor. Tek yapmanız gereken şey yorumlarda bulunan Heylink üzerinden Battlefield'e üye olup yorumlardaki Telegram sayfamızdan girip kodu almanız olacaktır. Eski yeni üye fark etmiyor. Eski üyeyseniz direkt gelip Telegram'dan kodu alabilirsiniz. Şimdiden hepinize canı gönülden bol şans dileyerek ben de oyuna geçmek istiyorum. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun bizlerle olur derken şöyle 30 turboyu 67.5'tan başlatıyorum abi. Sizce gelir mi? Oyun başında şöyle. Ne olur yani şu ilk 30 spinde oyunu alsam bizi. Ne dersin? Olur mu sence? Bence olur abi, gelir. Geliyor. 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 İşte bu ya. İşte bu. Hissettik abi, hissettik. Hissettik, çok güzel. Şurada da şimdi bir max win almamız yok mu? Çarpı 3'e gideriz gibi hissediyorum abi. Çarpı 3'e gideriz gibi hissediyorum. Bakalım. Güzel balıklar var. Çok güzel balıklar var. Hislerim suya düşmezse ve suya düştüğünün göstergesidir bu. Oo, çok kötü be abi. Bir tane gelmesi çok kötü oldu. Aldık bir 20 daha. Aldık bir 10 abi. Oo, çok güzel abi. Tekrardan girdik oyuna. Hadi be. Öde be. Vicdansızsın ya. Öde be. Gelsin. Gözünü seveyim. Bak birinci ekran balık dolu ağzına kadar. Şu ekranda nerede balık var? Ya geldiğin yere utanman lazım ya.
Bilmiyorum. Bu seferinde de yorum yapmıyorum. Bak, deminkine yorum yaptım. Buna da yapmak istemiyorum. Eyvallah. Ufak da olsa bir balık gösterdim. Aa bak işte. Teşekkür ediyoruz. Bu işte abi. Şu ekranın ortasında ne güzel duruyorsun sen ya. Şu ekranın ortasında duruşun tatlılığına bak. Son spin. Var mı bir tane daha? Yok maalesef. Çarpı 2'deyiz. Hadi abi. Öde şurada 250-300 bin lira da. Bir kendimize gelelim. Eyvallah. Güzel ekran. 5400 lira çok sağlam abi. Üf, şu balıkların güzelliğine bak be. Tam yenilmelik ha. Var mı? Son iki spinde iki tane. Ama son spinde iki tane var. Yemedi. Bitirsin lan şunu da. Hop, hak etti bunu yani. Bak bunu hak etti. Hatta son bir 10 spin daha hak etti. Tamam abi yeter. Buraya kadar. 9000 lira karımız var. Temiz. Arkadaşlar buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Etkinliğe katılmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beğeninizi ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.